Flash'ta bir web projesi geliştirirken ya da bir web sitesi yaparken tasarımların tasarımsal açıdan daha çok özelliklere sahip olan Photoshop ya da Adobe Illustrator programı ile yapılmasını tercih edebilirsiniz. Bu programlarda yaratmış olduğunuz tasarımları görsellik açısından hiçbir şey kaybetmeden Flash projeleriniz içerisinde de kullanabilmektesiniz. Şu anda Photoshop yazılım içerisinde kullanmak istediğimiz tasarım dosyasını inceliyoruz. Bu dosyaya varlıklar klasörü içerisinde ulaşabilirsiniz. Bu dosya içerisinde üç tane katman var. Bu katman içerisinde bir tanesi arka plan, diğeri tutucu dediğimiz içeriğin gösterileceği alan ve üst tarafta ise park alanı adında çeşitli filtreler uygulanmış bir metin alanımız bulunmaktadır. Şimdi bu tasarımı Flash içerisine aktaralım. Photoshop tasarımımızı Flash içerisinde kullanmak için dosyadan içe aktar ve sahne alanına aktar seçeneğini seçiyorum. P S D dosyamı aç diyerek Flash'ın içerisine eklenmesini sağlıyorum. Flash içerisine bir P S D dokümanı, yani bir Photoshop ham dokümanı ya da bir Illustrator A I dosyası aktarılmak istendiğinde özel bir pencere açılacaktır. Bu pencere içerisinde dikkat ederseniz Photoshop içerisindeki her bir katmanı ayrı ayrı görebilmekteyim. Bu katmanlardan park alanı metin içeren bir katmandı. Bu katmanı istersem düzleştirilmiş bir bitmap görüntüsü olarak Flash projesi içerisine dahil edebilir. Vektör ana hatları olarak Flash projesi içerisine dahil edebilirim. Ya da düzenlenebilir bir metin olarak Flash içerisine dahil edebilirim. Düzenlenebilir bir metin olarak seçtiğim zaman Photoshop içerisinde bu park alanına etki ettirmiş olduğum bazı efektlerin ve stillerin kaybedebiliriz. Şu andaki örneğimde düzenlenebilir metin olarak park alanının Flash içerisine aktarılmasını istiyorum. Tamam diyerek tasarımımın Flash içerisine aktarılmasını sağladım. Şu anda Flash içerisinde arka plan, tutucu ve park alanı adında Photoshop'taki aynı isimde katmanlar oluşturuldu. Ve bu katmanlar içerisindeki park alanı aktarma seçeneklerinde belirlediğim gibi değiştirilebilir bir metin alanı olarak oluşturulmuştur. Bu metin alanının içerisindeki içeriği değiştirmek için elimde seçim aracı varken üzerine iki kez tıklayarak ilgili değişikliği yapabilirim. Buradaki benzer çalışmayı Adobe Illustrator dosyaları ile de yapabilmektesiniz. Bir P S D dokümanının kütüphane, Flash içerisine aktarılmasından sonra kütüphanede kullanılan grafik sembollerini de bulabilirsiniz.